Kayra Yiğit Karagöz. Alkışlıyoruz. Neredeler? Hasan Efe ve Kayra. Bakalım. Tebrikler.
Samo Kayra Yiğit.
Nasıl bir Böyle yapalım.
Sıkıntı yok, sıkıntı
Tamam.
Dikkat edin. Buraya bak oğlum.
Gel sen de gel.
Hadi sen de git oğlum.
Gel birlikte şöyle tutalım. Karşıya dönelim. Gel bebeğim.
Bana bak oğlum.
Evet.
Bana bak. Babacığım bana bak.
Araya bakıyoruz. Hasan Efe buraya. Kurbancığım sen de gel.
Bak bak Yağız buna bak Yağız. Yağız bak bak kardeşine bak bak bak.
Şuna
Yağız buna bak buna buna. Tamam.
Evet, evet verelim, verelim. Tamam.
Hayır oğlum. Oğlum yüzüne bak. Kameraya bak.
Birçok kreşten kat kat iyi ve daha eğitim yönünden iyi, temizlik yönünden iyi. Her bakımdan çok memnunum ben. Çocuğum mutluysa ben de mutluyum. Heyecanlıyız, heyecanlıyız. Şu karnenin güzelliğine bakın. Çok heyecanlıyız. Şimdi ona istediği bir oyuncağı alacağım yani.
Çok memnunuz, çok mutlu. İlk etapta bir tedirginlik yaşadık. Acaba uyum sağlayacak mı diye. İlk günden beri uyum sağlaması bizi daha da mutlu etti. Gelişimi ise beklentimin çok üstündeydi. Bu yüzden çok teşekkür ediyorum. Biz onlardan daha çok heyecanlıyız sanırım. Evet, çok mutlular. Bence kusursuz. Yani daha ileri bir seviye olabilecek olsaydı yapamazlardı.
Evet.
Duyamıyorum. Çok heyecanlandığımız, çok çaba gösterdiğiniz karnelerinizi verelim mi? Bakalım maskotlarımız ne diyor? Verelim mi? Evet, başlayalım o zaman.
Move your hands side to side. Shake, oh. Move your head all around. Shake with me, come on and shake. Shake, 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 shake. Your hands clap, clap, clap. Move your feet. Shake with me, come on and shake. Shake, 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 shake. Shake, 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 shake.
Evet, Can Şahutoğlu'nu çağırıyoruz. Alkışlıyoruz Can'ı. Can. Evet. Can buraya, Can buraya. Ne var burada? Gel bakalım, gel. Tebrikler. Evet. Kimse görmüyor. Gel bakalım, tut karneni. Nilgün anne, Nilgün Hanım. Nerede Nilgün? Her yer resim çekilecek. Hasan.
Şu anda karne alıyor. Onun heyecanını yaşıyoruz. Çok heyecanlı, aşırı heyecanlı. Bir yılın vermiş olduğu o şeyin de böyle bir keyfini yaşıyoruz. Güzel, keyifli bir dönem geçirdiler. Öyle düşünüyorum kendi açımdan en azından. Şu anda çok çok heyecanla bir şekilde devam ediyorlar. Her şey yolunda, şimdilik bir problem yok. Çok sağ olun. Çok çok memnunuz. Yani sadece burası için değil, birçok yer açısından çok çok memnunuz. Bu anlamda Büyükşehir Belediye Başkanı'na gerçekten çok teşekkür ederiz. Böyle bir imkanı biz çalışan insanlara, özellikle ebeveynlere sağlaması açısından çok değerli ve kıymetli. Öğretmenlerimiz çok kaliteli, çok iyiler, çok özverililer. Onlar adına herkes için çok çok teşekkür ediyorum. Bu yıl onların emekleri oldu. Onlara kolaylıklar diliyorum. Onlara çok çok teşekkür ediyorum.
Çok mutlu, inanılmaz mutlu.
Burası sayesinde paylaşmayı öğrendi. Her şeyin arkadaş ortamında hareket ettiği için. Yani öyle, o çok mutlu, biz de çok mutluyuz. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Gerçekten maddi manevi olarak da çok iyi imkanlar sağlıyorlar. Bunun için de çok mutluyuz açıkçası. Hani çocuklar bir şeyden geri kalmamış oluyor bu sayede.
4 yaşındayım. Etkinlik yapıyorum. Oyun oynuyorum. Bir de kitap okuyoruz. Ben aldığım için mutluyum. Kayboldum için çok mutluyum.
Evet, Eylem kırmızı. Alkışlıyoruz Eylem'i. Eylemciğim, tebrik ediyorum. Atölyemize başladın ve başarı belgeni kazandın. Gel bakalım Eylemciğim, tutmak ister misin?
Hocam bana doğru. Buraya doğru. Hocam buraya doğru.
Ali Şahin. Ali gel. Gel buraya, gel gel gel. Bak oraya basalım, gülümse olsun.
Yüzünü kapatmasın, yüzünü kapatmasın. Bak. Bana bak, bana bak. Bana bak. Bir saniye. Tut bakalım.